Evet, armut ekmeğini hiç duydunuz mu? Muhtemelen birçoğumuz duymadık. Kıtlık zamanında hububat bulunamadığında dağda yetişen yaban armutları kurutulup un haline getirilerek yufka ekmek yapılıyormuş. Bu geleneksel lezzet Konya'nın Hadim ilçesinde halen yaşatılıyor.
Ben de bunu ölesiye kadar imkanım oldukça yapmaya çalışacağım geçmişlerin ruhu için.
Toros Dağları'nda yetişen yaban armutları Eylül ve Ekim aylarında toplanıyor. Yıkanıp tokmakla dövülen armutlar yaklaşık yirmi gün güneşte kurumaya bırakılıyor.
Bilin mi kavudu?
Değirmende un olan yaban armutları marifetli ellerde yufka ekmeğe dönüşerek sofralara geliyor.
Eylül, Ekim'de bu armutlar olgunlaşır, erir, toplamaya gideriz. Toplamaya gittiğimizde de onu getiririz, çuvallara, torbalara katarız. Artık arabayla gittik, getirdik saplarını, ütleriz, temizleriz. Onu yıkarız, döverin, onu kurudurun, sererin güzelce. Bir hafta mı deyin, on gün mü deyin, güneş olursa tez kurur.
Hadim ilçesine bağlı Gezlevi Mahallesi sakinlerinden Meryem Sevinç, yaklaşık kırk yıldır dağlardan toplayıp kuruttuğu yaban armutlarını un haline getirerek bu geleneksel lezzeti devam ettirdiğini söyledi.
Eskiden ekmek yoktu, kıtlık zamanında bunları yapmışlar büyüklerimiz. Yine de bunu ne yapalım demişler. İyilik sadece yapmışlar ama buğdayı olan buğdayı da karıştırın sıra daha güzel çok olmuş, güzel olmuş. Onun için buğday ekmişler, şey yapmışlar. Ondan kıtlık zamanından kalmış.
Zorlu hayat şartları nedeniyle armuttan un yapma fikrinin ortaya çıktığını dile getiren Sevinç, armut ekmeğini ilk defa duyanların çok şaşırdığını, çok fazla talep olduğunu ama eskisi kadar yapamadığını anlattı.
Ekmeğini de yaptım, Allah izin verirse. Onu da yedireceğim eşlere, dostlara, yakınlarıma, geçmişlerimin ruhu içinde gönderip Allah'ım da ulaştırır inşallah. İşte fazla yapamıyorum. Ya buğdayını alamıyorum yahut da dağlardan getirip imkanım yok. Evvel eşeğimle getirirdim yine. Oğuma kadar giderdim. Artık şimdi o dağlara eşeğiyle de giden yok. Ben de yalnız da ne yapayım? Ben bir kendim, bir eşim var.